Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günden yeni bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah bu modeli birlikte sizinle işleyeceğiz. Ee, ben modelimi kurmak için bir miktar e, ilmek attım ve bir ters bir düz şeklinde birazcık lastik yaptım. Ee, bu benim için yeterli modeli anlatmak için. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters işliyorum arkadaşlar. Siz de lastiğinizi yaptıktan sonra arka yüzden bir sıra e, ters olarak hepsini ilmeklerinizi işleyin ve e, ön yüze geçtiğimizde modelimizi kuracağız inşallah arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız e, abone e, ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet, arka yüzümüzde sıramızı bitirdik. Şimdi ön yüzümüze geçiyoruz ve modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir ve iki ters işledim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bakın şuradan şu katını çıkartıyorum. Biraz uzatıyorum ve şişime şu şekilde takıyorum. Bunu düz işliyorum. Bunu da örmeden şişime takıyorum. Şimdi tekrar bir ve iki ters yaptım. Şimdi buradan yine bakın şuradan ipimi tutuyorum, çekiyorum, şişime takıyorum ve bunu işliyorum. Bu sıradaki ilmeği de işlemeden şişime takıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. bir, iki ters ilmeğimiz var. Sıradaki ilmeğimizin bakın şuradaki katını tutuyorum, biraz sündürüyorum. Şişime şu şekilde düz ilmek işleyebileceğim şekilde takıyorum ve bunu işliyorum düz olarak. Bu sıradaki ilmeğimi de işlemeden şişime takıyorum. Evet, şimdi yine bir ve iki tersimiz var. Sırada burada bir ilmeğimiz var. Bunun yine buradaki katını alıyorum. Pardon. Şişime şu şekilde takıyorum ve bir düz işliyorum. Bunu da örmeden şişime aktarıyorum arkadaşlar. Şurada katım ayrıldı. Evet. Devam ediyoruz. bir, İki tersimiz var. Şuradaki katını alıyoruz, sündürüyoruz, şişimize takıyoruz ve bunu düz işliyoruz arkadaşlar. Bunu da işlemeden şişimize taktık. Sıranın sonuna kadar bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Buradan katımızı alacağız. Biraz sündüreceğiz. Şişimize takacağız. Düz işleyeceğiz. Yanındakini işlemeden şişe alıyoruz ve bir, iki tersimiz var. Evet, yine gösteriyorum bakın. Şuradaki ilmeği aldım. Şişime taktım. Pardon, şişimize taktık. Bunu düz işledik. Bunu da işlemeden aldık. Bir, iki ters ilmeğim var. Şuradaki kanadını alıyorum. Biraz sündürüyorum. Şişime taktım ve bunu bir düz işledim. Bunu da işlemeden şişime aldım. Bir, iki ters. Buradakini aldık. Evet, işledik ve düz. Sonda kalan üç ilmeği arkadaşlar ters şekilde işliyorum. Ee, bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, iki tane düz işledim arkadaşlar. Şimdi burada modeli yaptığımız o iki ilmeğimiz var bakın. Bunu birlikte ters bir şekilde işledim. Burada yine bir, iki tane düzüm var. Yine bunu birlikte işledim. Bu sırayı arkadaşlar arkadan bu şekilde yapalım. Sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, sıramızı arka yüzden sıramızı tamamladık arkadaşlar. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane tersim var. Onu işledim. Şimdi yine arkadaşlar bakın. Şuradaki tuttum katını şişime taktım. Bunu işledim. Bunu düz taktım. Bir, iki tersim var. Şimdi bakın buradakini, bakın şöyle gösteriyorum arkadaşlar, tekrar bakın. Şuradakini aldım. Şişime taktım. Bunu düz işledim ve bunu işlemeden şişime taktım. Bir, iki tersimiz var. Şöyle modelimiz oluşacak arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum.
Evet. Şişime taktım. Bunu işledim. Bunu şişime geri boş taktım. Bir, iki. Evet. Bunu aldım. Şişime taktım. Pardon. Bunu da düz işlemeden şişimize taktık ve bir, iki. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, arka yüzündeyim örgümün. Tekrar ön yüzümüze geçiyoruz. Ve modelimiz bayağı ilerledi arkadaşlar. Bundan sonrası anlaşılır diye düşünüyorum. Bakın böyle çok güzel bir model oldu. Arka yüzü de böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Ön yüzden de bu şekilde. Bebek yeleklerinde, hırkalarında çok güzel duruyor arkadaşlar. Ben bundan anne yeleği de yaptım. Daha zarif bir ipten, ipten yaptım arkadaşlar. Onda da e, güzel durmuştu. Size bu modeli anlattım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifle kalın. Hoşça kalın.